Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni bir videoyla karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Mehmet Emir ve babası olaraktan yeni bir videoyla karşınızdayız.
Şu an Devler Köyü'ndeyim.
Biliyorsunuz. Hayır. Ne? Şeyi bitirdiydik. Neydi babacığım? Devler Köyü mü? Hayır, Devler Köyü mü ya? Neydi Mehmet Emir?
Evet.
Kar Vadisi'ni bitirdik arkadaşlar. Ondan sonra başka ne vardı? Devler Köyü müydü orası ya? Doğru mu söyledin ki acaba?
Evet, koca ev.
Hayır. Bir top çölü müydü? Neydi?
Aa, kurabiye taşıyor. Bak, kurabiye taşıyor.
Ama
Kurabiye taşıyor.
evet. Devam.
Bir şey yapacağım.
Şu Legolardan yapılmış kaledeki altınları bir topla bakalım. Gir bakalım şuradan kaleye. Tamam, çok güzel. Şuradaki altınlarımızı bir toplayalım. Burada bir sürü altın var babacığım. Evet. Tamam, süper. Devam. Şurada da var altınlar daha çok. Devam, devam. Topla, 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 topla. Şu tarafta da altınlar olacaktı. Bir bakabilir miyim? Çok güzel. 4 altın da burada. Şurada altınlar gördüm ama. Hadi bakalım Mehmet Emir. Devam. Şu altınlar neden toplamadığını öğrenebilir miyim?
Hamam böcek bana gelebilir.
Dur babacığım. Biz böceği yakalamak için uğraşmayalım. Biz altınımızı toplayıp geçelim.
Tamam.
Bak, daha burada altınlar var. Evet. Şuraya uçacağım arkadaşlar. Uçarken de hoppa. Burada başka altın kaldı mı Mehmet Emir? Şuradan bir kontrol sağlayalım. Evet. Hop.
Baba, ben bir şey deneyeceğim. Altın toplayacağım ben. Altınımın yedim.
Şuraya uçmamız lazım.
Aa, dur, dur, dur. Ne yaptı?
Hop.
Sen de ne yaptığını gördün mü?
Hop. Hadi. Hadi.
Ben yapayım mı? Ben yapayım mı?
Vallahi bunu Mehmet Emir yapsa yapsa sen yaparsın babam.
Oyun profesörüyüm.
Oyun profesörü Mehmet Emir. Evet arkadaşlar, Mehmet Emir'e bakalım.
İşte bu ya. İşte bu. Ben olsaydım bir saat uğraşmıştım. Sadece şunun için. Evet Mehmet Emir, yatağın üstüne çıkıp yatağın üstündeki altınları toplar mısın babacığım?
Oh.
Süper. Burada da 2 altın bulduk. Evet arkadaşlar, şu anda 27 altınımız oldu.
Ben bu çok iyi, ben çok iyi saklanıyorum diyor.
Evet.
Ben okumadan buldum.
Evet, okumadan ne demek istediğini anladık. Şimdi buradaki altınları bitirmiştik.
<laughs> Bitirmiştik ama ben altın toplayacağım.
Nereye gideceğini toplayacağım. Var mı başka bildiğin altın?
Var.
Nerede var?
Burada bak.
Oraya çıkamayız ki. Nerede var altın?
Bak yukarıda.
Rafta mı?
Evet hafta. Dur bir tane var.
Tamam.
Bak.
Bir bak. Buraya nasıl çıkabiliriz?
Ben yapayım mı?
Dur bir saniye oğlum. Önce şurayı bir bitirelim babacığım.
Aha.
Bir dakika. Bir dakika oğlum. Tamam.
Babacığım sana bir şey söyleyeceğim. Ben para toplayayım mı? Acaba?
Bir saniye babacığım.
Para verebilir misin? Ben bir şey deneyeceğim de. Ben ayı kurtaracağım. Ben ayı kurtaracağım.
Burada nasıl yapıyordum Mehmet Emir ya? Oh! Oğlum.
Bana ver. Bana ver.
Hop. Allah yaptı.
Düşersen bana ver. Aşağı atla, ben sana bir şey
Bunun üstünde de raf var değil mi?
Evet, onu nasıl çıkacaksın?
Ben onu biliyorum.
Nasıl?
Şuradan şuradan çok tehlikeli. Benim de yükseklik korkum var ama yine de yapmak istiyorum bunu. Hop. Bir dakika. Burada altın var. O altın almadan gidemem oraya. İşte bu be. Hop. Anahtarımızı aldık. Buradan acaba buradan uçarak mı gitsem?
Babacığım.
Tamam mı? Ya da şuradan aşağı atlıyorum ya. Şu ilk ayımızı kurtarıyoruz arkadaşlar. Evet.
Baba gözlerini kapat.
Evet. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. İlk ayımız tamam. Aa şurada bak.
Baba
Şurada iki tane.
bana ver. Ben sana bir şey göstereceğim.
Hop. Hoppa. Çok güzel.
Ben su içip geliyorum.
Tamam babacığım, sen su iç gel. Evet arkadaşlar, Mehmet Emir su içmeye gitti. Mehmet Emir gelmeden küçük bir sürpriz yapıp bir ayı daha kurtarabilirsem Mehmet Emir'i de mutlu etmiş olabilirim arkadaşlar. Şuradan acaba şöyle bir şeyler yapılabilir mi? Arkadaşlar burada çok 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 önemli bir olay var. Tabii biz şuradan trene binelim arkadaşlar. Gel bakalım. Şurada mı atlayacağız? Bir bakayım.
Tamam, çok güzel. Şurada kritik bir nokta burası. Bunu da bir sonrakinde yapacağız. Var mı burada bir şeyler? Şurada var. Şuradan hop aldık. Şurada bir anahtar daha var arkadaşlar. O anahtarı da aldım. Sonra şuradan evin içine giriyorum. Şunu hallettim. Şuradan aşağı içeri girmem lazım. Düş. Tamam, çok güzel. Şuradan var mı bir şeyler? Yok. Çok sevimli değil mi arkadaşlar? Evet. Bir ayı daha özgür bıraktık arkadaşlar şu ana kadar. Bir ayımız daha serbest kaldı. Özgürlüğüne kavuşturduk. Şurada bir şey var.
Babacığım ben geldim.
Oraya gideceğiz. Evet. Mehmet Emir sen gelene kadar ben bir ayı daha kurtardım biliyor musun?
İki mi?
Evet, 2 oldu. Şurada bak, şuradan zıplayıp bu sefer, tamam mı? Hoppa. İşte bu ya. İstediğimi yaptım vallahi. Çok iyi oldu bu arkadaşlar. Hop şurada.
Ben sana bir şey diyeyim.
Of ya. Şuraya nasıl denk getireceğim ya Mehmet Emir?
Ben biliyorum. Ver bana. Bana verebilirsin.
Allah'ım.
Bana ver.
Hop atla. Hadi. Ah ya.
Bana ver, bana ver. Orada dursun.
Dur, burada dursun. Treni bekliyoruz arkadaşlar. Tren gelmesini bekliyoruz. Al bakalım Mehmet Emir. Mehmet Emir bak, şu korkuluk var ya. Şu korkuluğun üstündeki altını alacağız, tamam mı? Tren geliyor.
Hı hı.
Şuradan hemen trene atlayıp uçacağız.
Bana ver, bana ver. Çek.
Al. Hemen tren geldiğinde tren atla. Hemen üstüne atla. Arkasında.
Biraz, biraz beklemem lazım.
Peki.
O gidene kadar.
Tamam. Arkadaşlar Mehmet Emir trenin üzerinde bir küçük bir gezinti yaparken sizler de kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip bizlere yorum yapmayı lütfen unutmayın.
<laughs>
İşte bu ya. Ben <laughs> Mehmet Emir buradan düşme ne olursun. Oh. Aa, şurada da bir fare deliği mi var? Ne var bilmiyorum. Burası neymiş? Şöyle bir gir bak bakayım. İnanmıyorum. Gizli bir geçit gibi bir şey bulduk.
Ben buldum.
Şu yukarıya bakar mısın? Bir geri gel. Yukarıda altın var mıydı ki orada? Yoksa bütün altınları aldık mı?
Aa. Orada.
Sence bütün altınları aldık mı Mehmet Emir? Şöyle bir geri dönüp buradan bakar mısın? Belki gözükür.
Aa, burası.
Vallahi orada altın kalmış Mehmet Emir. Oraya biz şimdi çıkamayız da. Oradakini aldın ama yukarıdakini nasıl alacağız?
Hadi. İnanmıyorum. Ben olsaydım trenin üstüne tekrar binecektim. Tamam, buradan git. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Buradaki altınları da bitirdik. Bir saniye, burada bir arkada raf vardı. Buraya çıkmışken şu rafta altın var mı? Ha, orayı aldık.
Aa, gizli.
Şu bir şey soracağım. Şu tablonun üzerinde bir şey var. Gördün mü?
Hı hı.
Arkadaki tablonun.
Aa, evet.
O ne ki acaba?
O tabii ki kutu.
Belki orada bir çıkartma falan olabilir mi? Bir bak bakalım Mehmet Emir. Tablonun üzerine bir atla babacığım. Şuradan bir daha bir atla. Tutunamadık değil mi? Neyse, önemli değil arkadaşlar. Tamam. Biz hop da aşağı kata kadar düştük.
Neden unutmadım?
Şimdi Mehmet Emir burada şeyi yapalım. Burada bir ay daha kurtaralım, olur mu? Şuna vur. Vur hemen, vur şu hamam böceğini.
<laughs>
Çok güzel. Altınlarımızı da aldık arkadaşlar. Çok güzel. Şuradaki sehpanın altındakileri de alalım. Evet, süper. Sonra arkadaşlar şurada kitaplığa çık babacığım. Evet. Evet, evet, evet. Kitaplık, kitaplık, kitaplık. Çok güzel. Evet Mehmet Emir, güzel gidiyorsun. Arkadaşlar biliyorsunuz çok çok daha, evet.
Baba bak şimdi. Aslında bunu çıkıp yapamam.
Yapamaz mısın? Yaparsın oğlum ya.
Yapamam. Bak bunu çıkıp yapmama gerek yok.
Sen neler yaptın?
Bak buradan çıkmama gerek yok.
Evet.
Bak buraya, bak buradan buraya böyle çıkmama gerek yok.
Buradan bizi izleyenlere de öğretir misin? Tamam, nasıl olacak? Bana bir söyle bakalım.
Böyle.
Aferin. Mehmet Emir. Çok güzel gidiyorsun. Çık bakalım hadi rafa.
Ama aslında oraya gitmeme gerek yok.
Hayır, oradan çıkamazsın oğlum.
Çıkarım. Bak şimdi.
Mehmet Emir, acayip zor bir şey deniyorsun. Yani kolay yolu varken çok zor bir şey deniyorsun.
Kolay yolu var.
E tamam işte, o kolay yolunu dene. Neden bu kadar zorunu yapmaya çalışıyorsun? Boş ver, uğraşma bu kadar.
Biraz bekle.
Mehmet Emir. Arkadaşlar Mehmet Emir şu an çok zor bir şey deniyor. Olmuyor, olmuyor. Boş ver. Olmuyor.
Tamam. Gidiyorum.
Tamam. Çık şuradan. Ha. Tamam. Çok güzel. Burada hiçbir altın kaçırmıyoruz, tamam mı? Çok güzel. Evet, şurada bir altın var. Onu alacağız.
Ben saatin üstüne çıkıyorum.
Saatin üstüne mi çıkacağım?
Hı hı.
B'ye bastığın zaman uçak hareket edecek. Niye bakıyorsun şu an?
Bir bakabilir miyim?
Ya bak.
Bir şey soracağım. Şu arkadaki mahsur kalan, hapis kalan.
Baba sana bir şey söyleyeyim. Koltuğun altına çıkıp sana bir şey göstereceğim.
Tamam, göster bakalım.
Ama çok uzun sürecek.
Çok mu uzun sürecek?
Evet.
Tamam. Hemen şunu öldür. Aferin.
Çöldeki şeyin burada ne işi var?
Evet gerçekten aslında çöldeki çöl tilkisi miydi o babam?
Çöl ayısı.
Çöl ayısı mı?
Hı hı.
Çok güzel. Evet biz şimdi buradaki ayıyı nasıl kurtaracağız?
Heh. Buradaki ayı hem hızlıca hem dolabın üstüne çıkabilirim.
Vay. Tamam, dolapta bir sürü altın var.
Hem sana bir şey göstereceğim.
Evet, donmuş balıklar var. Çok güzel.
Hem dolabın en üstüne çıkabilirim.
Tamam, şu altınlar, arkada altın kaldı. Hiçbir yerde altın bırakmıyor.
Bak burada mor bal.
Şuna bak, bir de var ya. Şuna bak, bir de mor balık kavanozlayıp koymuşlar.
Yerseniz çıldırırsınız.
Evet. Sütler de var arkadaşlar. Sütler var. Evet.
Ne yapıyorum?
Evet. Yavaş yavaş yukarıya çıkıyor. Şurada altın var. Süpersin.
Bir dakika.
Mehmet Emir neden böyle oynuyorsun?
Ya çünkü kafam karıştı konuştuğumuz için.
Allah Allah. Allah Allah. Hiç de mi konuşmayacağız?
Hı hı.
Oyun yani şu oyun oynarken hiç konuşmayacağız mı yani?
Hı hı. Ben annemde yapmıştım bir kere.
Öyle mi?
Aha. Onu yapmaya çalışacağım.
Babacım şuradan şu altınları da al. Bak çok yükseğe çıktın. İşte bu. Tamam bekle. Bir dakika dur. Nereye gidiyorsun? Son kat zaten bu. Aa, çıkartma var. Karşıda çıkartma var.
Bum.
Evet be. Arkadaşlar gizli çıkartma bulduk gerçekten. Mehmet Emir aşağı düşme.
Bir daha geçerim ki.
Lütfen. Bir de ben geçebilir miyim?
Sen ya ben de renkli renkli bir şeyler deniyorum.
Bir de ben çıkayım. Ama orada bir tane
Çıkartma buldum ama hızlıca oraya giderim.
hızlıca git bakalım hadi. Bekliyorum. Süren başladı. Tamam çok da acele etme. Bir daha düşersen daha çok süre kaybediyorsun çünkü. Arkadaşlar bu arada hemen buzdolabının yanında koca evde gizli çıkartmayı bulduk.
Ben onu gösterecektim ama başka bir şey de gösterebilirim. Başka bir şey de gösterebilirim. Dolabın üstüne bir daha çıkabilirim.
Tamam. Ne yapıyorsun şu an? Niye oraya gidiyorsun tekrar? Onu anlamadım ki ben.
Burada renkli renkli bir şey var.
Oraya nasıl atlayacağım? Oraya ben bir kere atlamıştım.
Ya şuradaki şeyimizi niye bulamadık? Biz bulamıyoruz ki yani.
Ben orada bir şey görmüştüm ya. Sen oraya gitmedin. Ben sana bir şey gösteremedim. Sen o dolabın içine gidersen.
Yavrum burada buz vardı ya. Onu kurtarmamız gerekmiyor mu bizim? He?
Ben sana önce bir şey gösterecektim. Sen de göstermek istemedin. Yani istemedim.
Ya sen diyorsun ki sen şuradan şuraya karşıya mı uçmak istiyorsun?
Evet, oraya uçarsan o dolabın içinden bir şey var.
Tamam oraya bir daha gelelim. Şunu kurtaralım.
Tamam.
Buzun içine... Ah. Şeyin içine düşemedim ya.
Ama aslında fırının içine gitme. O anahtarı ocakta eritebilirsin. Ocak yanıyor.
Tamam. Buzu bıraktık buraya. Şunu şuradan yanmadan alacağım. Pişmeden uzaklaşmamız lazım. Peki bir şey soracağım. Tamam. Şu anda anahtarı cebimize koyduk değil mi?
Hı?
Anam kafamı süt şişesine vurdum.
O su şişesi değil ki.
Süt.
Evet.
Evet. Mehmet Emir senin yapmak istediğin ne? Bana bir söyle şimdi.
Orada bir kapı gibi bir şey var, tamam mı, renkli?
Tamam.
Onu sana göstereceğim. Hı?
Peki şuradan yapılıyor mu? Yoksa buradan yapılmıyor mu?
Oradan yapılmıyor.
Şu buradan mı yapacağız illa?
Evet.
Buradan ne yapacaksın? Tamam yap hadi. Bir son kez dene bakalım.
Tamam. Bak şimdi bu buzdolabının tepesine hop hop böyle gideceğiz.
Ha, özür diliyorum. Tamam evet. Buzdolabının tepesine çıkacağız.
Hop hop.
Oh, çok tehlikeli.
Oraya çıkmamız lazım. Nasıl çıkacağız?
Tamam şu peynirin buz tutmuş buzlu peynirin üzerine çık.
Ha, anladım.
Tamam süper. Bu şu an buzluktayız arkadaşlar. Çok vakit de geçirmememiz lazım buzluktan. Donacağız ya değilse. Tamam çok güzel. Burada dur. Tamam. Oh.
<laughs> Ne yaptım ama?
Evet gerçekten çok kritik şeylerdi bu.
Hop hop hop.
Mehmet Emir sen bunu dene. Bekle. Azıcık daha uca yaklaş. Tamam. Hadi bakalım. İnşallah olacak. Hadi uç. Tamam.
Uçamadım ya.
Neyse. Biz şu ayıyı bir kurtaralım. Tamam mı?
Ben yaparım. <laughs> 100 altınımız mı var?
100 altınımız oldu işte. Bütün altınları topladık.
He.
Şimdi şuradaki ayıyı kurtarıyoruz Mehmet Emir.
Aa, var. Var.
Ne var?
Altın.
Gel bakayım.
Altın var.
Tamam bekle şimdi. Şu ayımızı kurtaralım. Bu bölümünde arkadaşlar sonuna geliyoruz.
Altın. Altın.
Şuradan
Bakalım. Kaç altın?
185 altın 4 ayı.
4 ayı.
İnşallah uçabilirim tek seferde. Oh. Şimdi biz şu ayıyı açtık değil mi? Şu ayıyı açtık.
Hı hı.
Değil mi? Evet, bunu da özgür bıraktık. Şimdi Mehmet Emir bu bölüm burada noktalıyoruz. Bir sonraki bölümde buradan devam ediyoruz. Tamam mı?
O kapıyı açarsak ne olur?
Tamam. Arkadaşlar ne?
Oradaki kapı var ya kilit.
Bak daha çok var. Burada altınlar var. Burada var. Burada var.
Hı hı.
Tamam mı? Bir sürü altınımız olacak. Arkadaşlar kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, videomuzu beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız
Unutun.
paylaşılan videolardan ilk haberdar olursunuz.
Haberdar olun.
Neden haberdar olsun bizi sevenler? Olmaz mı? Tamam bakalım. Başka demek istediğim bir şey var mı?
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tamam, şuradan güle güle diyoruz. Şuradan bir el sallama var mıydı? Nerede el sallama vardı? Var mı el sallama? O zaman şuradan sizlere öpücüklerle veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça.